Evet. Şimdi bir tane karabaska kuyrukları kesik bir şey indirdik ama pazartesinin ilk kaçağını indirdik. Nerede o? Şuraya ayaklarında dünya kadar boncuk var. O ne be? Yemin ederim boncuklar şeyden daha pahalı kuştan herhalde. Dur, dur oğlum durun, yamyamlaşmayın durun. Gel, gel, gel. Ay senin ben sopa diye. Gel, gel oğlum gel. Bakın şurada. Şu boncuklara bakın. Anam ona nasıl bir boncuk takma şekli ya. Hayvan zor indi vallahi. Gel, gel. Karabaska. Ayağında boncuk kaynıyor. Gel, gel, gel. Şöyle bir yem atalım bakalım aç mı? Şuna bak, hayvan yürüyemiyor. Nasıl bu kadar boncuk takıyorlar ya? Ya gırtlağına da taksaydınız bari. Şuna bakın. Gel, gel. Bak bak hayvana bak. Gel, gel. Bakın şuna bak. Gel. Bakın geliyor. Bakın şurada. Bak bak. Ulan bu ne ya? Şuna bak Allah aşkına. Kuş. Gel, gel. Gel oğlum gel. Şunları bir aşağı çek. Gel, gel. Şuraya atalım mı? Gelsin. Gel. Lan biz kepçeyi de almadık. Dur bakayım. Bakalım elle alabilirsek alırız. Gel. Keşke kepçeyi yak. Şimdi kepçe olsaydı bak. Ay siktir. Alacaktım. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. İnşallah kaçırma. Gel. Ya şu kepçeyi ben şöyle bir aşağı bir alayım. Bunu hemen alacağım. Aldık beyler. Şurada. Bizimkiler bir çıksın. Siz düşün oğlum bakayım. Heh, şu bizim şurada çıkarayım. Lan. Tamam. Bakın burada beyler. Karabaska şuraya bakar mısınız ya? Allah aşkına. bir, iki, üç, dört, beş tane bir yerde var. Yuh anasını. dokuz on tane boncuk takmışlar kuşa. Ne var da bu kadar takıyorsunuz? Ben şunu kapatayım böyle. Fileden çıkartayım.